Faiz meselesini çözmemiz gerekiyor. Yalnızlığımı biliyorum. Ama mücadelemi sürdüreceğim. Kararlıyım. Çünkü faizi önemli bir sömürü aracı olarak görüyorum. Faizi emperyalist mantığın en önemli sömürü araçlarından biri olarak görüyorum. Onlar bununla hem para kazanıyorlar hem de yatırımcısının önünü açıyorlar. Biz de yatırımcının önünü açacağız ki bu yatırımcı yatırım yapsın. Yatırımdan sonra istihdam sağlayalım. İstihdamdan sonra üretimi gerçekleştirelim. Ardından da rekabet imkanını verelim. Ve ondan sonra da parayı gerçekten kazanma fırsatını yakalayalım. Derdimiz bu. Ve bunun için er veya geç adımlarımızı atıyoruz, atacağız ve bu işi de inşallah gerçekleştireceğiz.